Hoş geldiniz. Bugün e, özellikle sizlerin, yani yükseklisans ve doktora öğrencilerinin tezlerinde belki de en çok kafa yorduğu bölümlerden birine odaklanıyoruz.
Evet, yöntem bölümü.
Aynen, yöntem. Araştırmanızın sağlamlığını, hani o geçerlilik, güvenilirlik dediğimiz şeyleri okuyucuya nasıl kanıtladığınızı tam da bu bölümde gösteriyorsunuz aslında.
Kesinlikle öyle. Yöntem bölümü en basit haliyle araştırmanızın nasıl yapıldığını anlattığınız kısım. Yani hangi veriye neden ihtiyaç duyuldu?
Neden o veri?
Evet, neden o veri, ona nasıl ulaşıldı, sonra o elde edilen veri nasıl çözümlendi, bütün bu süreç burada şeffafça ortaya konulmalı.
Anladım.
Temel hedef de e, okuyucuyu ikna etmek. Bulgularınız öyle tesadüfen çıkmadı, sağlam bir metodolojiyle elde edildi. Bunu göstermek.
Peki, bu ikna sürecinde bölümde mutlaka ne olmalı? Kaynaklar mesela, etik kurul izni diyor, tarih aralığı,
Evet, onlar önemli, çerçeveyi çiziyor.
varsa yöntemsel kısıtlılıklar, hatta finansal destek bile bunların belirtilmesi gerekiyor diyorlar.
Doğru, bunlar işin biraz daha formal kısmı ama önemli tabii.
Tamam, bunlar çerçevenin parçaları. Şimdi içeriye girelim o zaman. Sanırım ilk adım hep o sorunsal denen şeyi, yani literatürdeki boşluğu netleştirmek oluyor, değil mi?
Çok doğru bir başlangıç noktası. Hani cevaplanmamış ne var?
Mesela güncel bir örnek vereyim. Pandemi sonrası online alışveriş şikayetleri patladı diyelim. Bu bir sorunsal olabilir.
Güzel örnek. İşte o boşluğu, yani sorunsalı tespit ettikten sonra onu daha somut, e, cevaplanabilir bir hale getirmek lazım. Yani araştırma sorusunu formüle etmek gerekiyor.
Tamam.
Az önceki örnekten gidelim. Tüketici şikayetlerinin artmasında acaba kargo firmalarının rolü ne? Veya yaşanan bu teslimat sorunları insanların online alışverişe güvenini nasıl etkiledi gibi.
Hı hı.
İşte bu sorular araştırmanın yönünü belirliyor.
Soruyu netleştirdik diyelim. Sırada ne var? Galiba hipotezler geliyor. Hani o henüz ispatlanmış önermeler denen şeyler.
Aynen öyle. Özellikle Türkiye'de pazarlama tezlerinde mesela nicel yöntemler çok yaygın.
Evet, istatistiksel analizler falan.
İşte orada hipotez kurmak şart gibi bir şey. Test edilebilir iddialar bunlar.
Tamamdır. Hipotezler de cepte. Sonraki kritik aşama sanırım kimlerden veri toplayacağımız şu evren ve örneklem meselesi.
Evet, evren ve örneklem. Yöntem bölümü genelde evreni tanımlayarak başlar. Yani çalışmanızın sonuçlarını genellemek istediğiniz bütün o bireyler, nesneler, durumlar, en geniş küme.
Mümkünse sayısını falan da belirtmek iyi oluyor galiba, değil mi? TÜİK, YÖK gibi yerlerden.
Kesinlikle.
Güvenilir kaynaklarla evrenin büyüklüğünü belirtmek ve araştırmanın evreni şudur diye net bir başlangıç yapmak önemli. Sonra da neden bu evreni seçtiğinizi açıklamak gerekiyor tabii.
Ama işte o koca evrenin hepsine ulaşmak pek mümkün olmuyor genelde. Zaman, para, değil mi?
Aynen. İşte tam o noktada örneklem devreye giriyor. Yani evreni temsil ettiği düşünülen daha küçük bir grup seçiyorsunuz.
Peki nasıl seçiyoruz bu grubu? Farklı yolları var mı?
Olmaz mı? Temelde iki ana grup var: olasılıklı ve olasılıksız yöntemler.
Olasılıkla?
Olasılıklı olanlarda evrendeki her birimin seçilme şansı var teorik olarak. Mesela basit tesadüfi de herkesin şansı eşit. Tabakalı örneklemede ise evrendeki alt grupların oranına göre temsil sağlıyorsunuz. Daha adil gibi.
Anladım. Diğeri neydi? Olasılıksız.
Evet, olasılıksız yöntemler. Burada seçilme şansı eşit değil. Mesela kolayda örnekleme en pratiği. Size en yakın kim varsa, en kolay kime ulaşıyorsanız onu alıyorsunuz.
Çok pratikmiş gerçekten.
Ama dikkat, bir kaynağımız özellikle uyarıyor, kolayda örnekleme pratik olsa da genelleme yaparken çok dikkatli olmak lazım. Bulgularınız sadece o ulaştığınız grupla sınırlı kalabilir.
Bu önemli bir nokta. Başka?
Kotalı örnekleme var, belirli özelliklere göre grupları dolduruyorsunuz. Bir de kartopu var. Bu özellikle ulaşılması zor, spesifik gruplarda işe yarıyor. Mesela nadir bir hastalığa sahip kişilerle çalışıyorsanız bir katılımcı sizi diğerine yönlendiriyor.
Anladım. Zincirleme gidiyor yani.
Aynen.
Peki gelelim o meşhur soruya. Örneklem büyüklüğü. Kaç kişi lazım? Sihirli bir sayı var mı?
Aa, evet, o soru hep gelir. Aslında sihirli bir sayıdan çok e, örneklemenizin evreni temsil edecek yeterlilikte olması önemli. Ve sizin bu yeterliliği mantıklı bir şekilde açıklayabilmeniz.
Yani sadece sayı vermek yetmiyor.
Yetmiyor tabii ki. Online hesaplayıcılar var, Krejcie and Morgan tablosu gibi klasikler var. Bunlar yol gösterir ama asıl kritik olan seçtiğiniz sayının neden yeterli olduğunu, araştırmanızın özelinde mantıklı bir şekilde açıklamak. Sadece tabloya atıf yapmak yerine gerekçenizi sunmak çok daha ikna edici olur.
Anladım, mantığı önemli. Peki veriyi nasıl toplayacağız? Yani sıfırdan kendimiz mi üreteceğiz? Anketle, mülakatla falan yoksa hazır verilere mi bakacağız?
Bu tamamen yine araştırma sorunuza ve seçtiğiniz yönteme bağlı. İkisi bir arada da kullanılabilir tabii.
Hı hı.
Mesela nitel bir çalışma yapıyorsanız, diyelim iş yerindeki yıldırma davranışının doğasını anlamaya çalışıyorsunuz, o zaman derinlemesine mülakatlar yapmak, yani birincil veri toplamak kaçınılmaz olabilir.
Evet, doğrudan kişilerden.
Ama diyelim ki kişilik özelliklerinin yıldırma davranışına tepkiyi nasıl etkilediğini nicel olarak ölçeceksiniz, O zaman belki daha önce geliştirilmiş, geçerliliği kanıtlanmış ölçekleri kullanmak, yani yine birincil veriyor ama ölçekle daha mantıklı olabilir. Ya da belki şirketlerin İ K kayıtlarına bakacaksınız, o zaman ikincil veri kullanmış olursunuz.
Döviz kurunun turist sayısına etkisi gibi bir konuda mesela.
İşte orada hazır istatistik setleri, yani ikincil veriler çok iş görür. TÜİK verileri, bakanlık verileri gibi. Her seçimin bir mantığı, bir gerekçesi olmalı.
Gerçekten de yöntem bölümü araştırmanın tüm adımlarını mantıklı bir sırayla ve en önemlisi gerekçeleriyle ortaya koyan bir yol haritası gibi.
Kesinlikle.
Seçtiğiniz her adımı, neden o yolu seçtiğinizi okuyucuya net bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Bu çalışmanızın ciddiyetini, bilimselliğini gösteriyor.
Aynen öyle. Belki bu sohbetin sonunda dinleyicilerimiz için şöyle bir düşünme noktası olabilir. Kendi alanınızda daha önce yapılmış, başarılı bulduğunuz makalelerin, tezlerin yöntem bölümlerini bir açıp bakın.
İyi fikir.
Ne yapmışlar, nasıl yapmışlar, nasıl açıklamışlar? Bu size ilham verebilir. Ama asıl kışkırtıcı soru belki de şu. Yöntem bölümünüzü yazarken seçtiğiniz her standart veya alışılmış gibi görünen adımın gerçekten sizin o özgün araştırma sorunuza en iyi hizmet eden yol olup olmadığını yeterince sorguluyor musunuz?
Yoksa sadece genel eğilimleri mi takip ediyoruz?
İşte belki de sizin çalışmanızdaki en büyük yenilik tam da bu bölümde beklenmedik ama sağlam temellere dayanan bir yöntem tercihiyle başlayacaktır. Kim bilir?